Ümraniye'de bir binanın 3. katında yangın çıktı. Hani deyim yerindeyse can pazarı yaşandı. Şimdi dumandan boğulmak üzere olan aile kendilerini pencereye attı ve çocukları da dumandan daha fazla etkilenmesin diye belki de hiç olmayacak bir şey yaptılar. Küçük kızın canını kurtarmak için onu pencereden sarkıttılar.
Çocuklarıyla birlikte kendilerini pencereye zor attılar. Pencere kenarında ölüm kalım savaşı veren çift çocukları nefes alabilsin diye küçük kızı pencereden sarkıttı. Dakikalar boyunca bu şekilde nefes almaya çalıştılar. Yangın Mesut Alpcan'ın yaşadığı 3. kattaki dairede başladı.
Ben UFO'yu taktım, abdeste girdim. Odaya girdim namaz kılmak için baktım UFO koltuğun üzerine düşmüş.
Alpcan ve ailesi evden kendi imkanlarıyla çıkmayı başardı ama üst kat komşuları onlar kadar şanslı değildi. Düzen kıran ailesi dumanın kapladığı evlerinde mahsur kaldı. Yangın bütün mahalleliyi sokağa döktü. Hemen itfaiye çağrıldı. Dairedeki düzen kıran çifti kızları Aysima'yı kucakladıkları gibi pencereye çıktı. Dakikalarca pencerede kurtarılmayı beklediler.
Mahsur kaldı yukarıda saatlerce ya. İlk gelmesi gereken merdiven en son geliyor.
İtfaiye ekipleri bir yandan yangına müdahale ederken diğer yandan da daireye girdi. Hemen küçük kıza oksijen maskesi taktılar.
Aile orada baygınlık geçirdi, artık dumandan zehirlendiler hepsi yani.
Can pazarının yaşandığı dairede neyse ki küçük Aysima ile anne babası sağ salim kurtarılıp dışarı çıkarıldı. Hemen ambulansla hastaneye kaldırılan ailenin sağlık durumu iyi.